Şu kısa bölümün girişinde Stefan Zweig'dan almış olduğum örneklemi devam ettireyim. Ve orada bir hadis olarak bizim kabul ettiğimiz kadim bir gerçeklik üzerinden. Kendini bilen Rabbini bilir. Bu noktada bir kez kendisiyle tanışmış olan insanın yeryüzünde kaybedeceği hiçbir şey yoktur. Bizler dünyaya belli bir noktada, belli bir memlekette ve belli bir aile içerisinde gelmekteyiz. Bununla birlikte dünyaya gözlerimizi açtığımız yer aslında kültürün kendisidir. Bu kültürü tanımak, bir, tarihle barışık olmak, iki, bize miras bırakılan eserlerin tamamıyla barışık olmak, onları bilmek, onları anlamaktan geçmektedir. Bunlar anlaşıldığı takdirde bizler kendimizi bilir ve bu noktada hem tarihi hem kendimizi birlikte anlayabiliriz. Ötekiyle olan ilişkimiz de bu noktada meydana çıkmaktadır. Az önce bahsettiğim klasik Osmanlı döneminin son eseri olarak Yeni Valide Camii. Aslında mimari özelliklerine baktığımız zaman bu aşikar. Ama bir geçiş eseri olarak da bu cami her zaman burada var olmuştur. Yani zarif bir geçişin, incelikli bir geçişin örneği olarak yaklaşık olarak üç yüz yıldan fazla bir süredir ayakta kalmıştır. Daha önce de söyledim. Banisi, banisinin motivasyonları, bu camiyi niçin yaptırdığı, aynı zamanda daha sonrasında bu camiye asılan levhalarla birlikte biz aslında camiyi, külliyeyi, bir vakıf eserini hep birlikte anlayabiliriz. Gelin hep birlikte Sultan üçüncü Ahmet'in annesi tarafından yaptırılmış olunan bu külliyede, bu camide kendi elleriyle yazmış olduğu hat eserlerini, derinliklerini sadece tek düze değil, derinlikli olarak hep birlikte anlamaya çalışalım. Sultan üçüncü Ahmet'in annesi için, daha doğrusu annesi tarafından yaptırılmış olunan bu camide iki tane kendi yazdığı hat sanatı bulunmaktadır. Bir tanesi tam olarak arkamda yukarıda görmüş olduğunuz Re'sül Hikmeti Mehafetullah. Yani hikmetin başı Allah korkusudur. Daha önce de söylemiştik. Bir cami, bir eser, bir mabedin kendisi sadece taştan ibaret değildir. Daha sonrasında kendisine eklemlenen bütün sosyal, kültürel, sanat eserleriyle birlikte varlığını sürdürmektedir. Bunlarla beraber şunu söyleyebiliriz. Bir sultanın annesi tarafından yaptırılmış olunan camiye yazmış olduğu iki tane hat eseri elbette önemlidir. Bunlardan bir tanesi az önce okuduğum eserdir. Fakat burada bu eserin içeriği, anlamı aynı zamanda külliyenin bugün de devam eden anlamına katılmış ve bizim onu bir şekilde okumamızı gerektiren bir unsur olarak varlığını devam ettirmektedir. Fakat bu eserin kendi içerisine girdiğimizde şu soruları soralım. Bir, Hikmet nedir? Hikmetin başı Allah korkusudur diyor. Bir hikmet nedir? İkincisi, Allah korkusundaki korkuyu bizler nasıl anlamalıyız? Burada bu soruların cevabını vererek hem camiyi hem müştemilatıyla, bütün unsurlarıyla beraber bir külliyeyi, bir eseri nasıl anlamamız gerektiğine dair ipuçlarını konuşalım. Şunu söyleyebiliriz. Öncelikle hikmetin ne olduğuna dair temel olarak bildiklerimizi paylaşalım. Daha önce de söylemiştik. Bazen bir vakıf eserini, bir külliyeyi veya bir sanat eserini anlamamıza kelime, kelimedeki yolculuğun kendisi yardımcı olabilir. Hikmet kelimesinden Arapça bir kökten türeyen bu kelimenin ortaklaşa sahip olduğu kökten türemiş epeyce bir kelimemiz vardır. Hakem örneğin veya hakim, mahkum, aklınıza gelebilecek hakeme kökünden türemiş çok fazla kelime söz konusudur. Fakat bunların en önemlilerinden bir tanesi hikmettir. Hikmeti anlayabilmemiz için aslında bir dini terminolojideki karşılığını, ikincisi klasik felsefedeki karşılığını da bilmemiz gerekiyor. Şunu diyebilirsiniz, tarihte yürüdünüz, bir anlam yolculuğuna çıktınız, daha doğrusu bir anlama çabası içerisine girdiğinizde hikmet kelimesi bize nasıl yardımcı olacaktır? En temelde şöyle bir yardımı dokunabilir. Çünkü Sultan üçüncü Ahmet'in annesinin yaptırmış olduğu camide yazmış olduğu levha öyle belli belirsiz lalet tayin bir şekilde seçilmemiştir. Dolayısıyla onun seçmiş olduğu bu hadis diyebileceğimiz veya bu güzel söz, ki öbürü de hadistir, ikisi de hadistir. Bu iki hadis içerisinde, yani binlerce hadis içerisinden bu ikisini seçmiş olması öyle rastgele kendi kendiliğinden olan bir şey değildir. Elbette bazı anlamlara, anlamları haizdir. Dolayısıyla hikmetle başlayalım. Hikmet sevgisi aynı zamanda felsefe kavramının antik dönemdeki tam karşılığıdır. Yani filosofya bir hikmet sevgisidir. Veya aynı zamanda şunu da söyleyelim. Abbasiler döneminde tercüme faaliyetlerinin yapıldığı, İslam'da bilim tarihinin merkezi olarak kabul edilen Abbasi dönemi içerisindeki bu tercüme faaliyetlerinin yapıldığı yerin adı, buna enstitü de diyebiliriz veya bir üniversite şeklinde de tahayyül edebiliriz. Ona da Beytül Hikme denmişti. Yani hikmet evi. Hikmet aynı zamanda bir ilimin derinlikli hali olarak Müslümanın yitik malıdır. Fakat burada bu hadis-i şerifte şunu da belirtelim. Hikmetin başı Allah korkusudur. Buradaki korkuyu da biraz açımlayarak aslında bir sonraki levhaya geçmek istiyorum. Arapçada korkuyu ifade eden en temelde iki tane kavram vardır. Birisi havf, birisi haşyet. Yani mehafetullah salt anlamıyla bir şeyden korkmak anlamına gelmemektedir. Yani Allah'tan korkmak demek ondan bir evladın babasından korktuğu bir korkuya benzer. Yani saygınlığı da içeren bir korkudur. Yani şöyle düşünebiliriz, bunu biraz daha örneklerle izah edecek olursak, burada mehafe kullanılmış. Yani havf kelimesi haşyetten biraz daha farklıdır. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Örneğin ben Bir yırtıcı hayvandan korkuyorumdaki korkuyla Allah korkusu aynı şeyler değildir. Kavramlarla yola çıktığınız zaman bir sanat eserini de anlamanıza elbette yardımcı olacaktır. Dolayısıyla burada tercih edilen, bu hadiste tercih edilen kavramlarla birlikte yola çıktığınızda bir hikmet, ikincisi Allah korkusu. Daha önce de söylediğim gibi Allah korkusu dediğimiz zaman saygınlığı da içeren bir tür kavramdır. Burada üçüncü Ahmet'in annesinin yaptırmış olduğu camiye yazacak olduğu levhada bunu seçmiş olması da önemlidir. Gelin hep birlikte ikinci levhaya doğru geçelim. El cennetü tahta akdamil ümmehat. Burada yine bir hadis-i şerifin seçildiğini görmekteyiz. Değerli dostlar, az önce de söylediğim gibi, yani bir sultansınız, anneniz bir cami yaptırıyor ki valide sultan özelliğine de sahip. Bir cami yaptırıyor ve sizin elinizden de bir şeyler yazmak, bir sanat eseri üretmek gibi bir kabiliyetiniz var. Burada seçmiş olduğunuz hadis-i şerif, yazmış olduğunuz stil, caminin neresine uygun gördüğünüz aslında hepsi bütünüyle beraber çok şey ifade etmekte. Burada cennet annelerin ayakları altındadır hadisi şerifi yazılmıştır. Bunu yazan da az önce söylediğim gibi Sultan üçüncü Ahmet. Bunu şöyle düşünün, yani annesinin yaptırmış olduğu bir cami ama seçmiş olduğu hadis anneliğe övgü yapan, İslam'da anneliğe aslında ciddi anlamda vurgu yapan ve cenneti onların ayakları altına seren bir hadisi seçmiş. Şunu söyleyebiliriz. Az önce dediğimiz gibi belli belirsiz bir şekilde belirlenen veya seçilen bir hadis değil. Burada aslında son dönemlerde, modern dönemlerde çok fazla tartışmayı da beraberinde getiren, yok İslam'da kadın tartışmaları veya buna benzer tartışmaların da özünü ifade eden şeylerden bir tanesi. Elbette kadınlığı sadece anneliğe indirgemiyorum. Aslında klasik dönemde baktığımız zaman klasik Arap, daha doğrusu eski Türkçe'de de kullandığımız bir kavram olarak zevç kelimesi var kadını ifade eden. Eş anlamında. Zevç kelimesini sözlüklere baktığımız zaman zevci naleyn olarak ifade eder. Yani ayakkabının iki eşi. Ayakkabının iki eşini düşünelim. Kadın ve erkeğin nasıl konumlandırıldığına dair klasik dönem için bize bir şeyler ifade edecektir. Burada ayakkabının iki eşi. Eştir, eşittir, hatta birbirisi için vardır, birbirleri için vardır. Bununla beraber sağı sola, solu da sağa giyemezsiniz.
Ama burada eşitlik ayniyet anlamına gelmemekte. Dolayısıyla tek başına da bir şey ifade etmediğini de görmekteyiz. Ama burada bu tartışmalardan bağımsız olarak bir padişahın annesinin yaptırmış olduğu camiye asmış olduğu levhada anneliğe övgü söz konusudur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.